Bursa Gemlik'te Engelsiz Montaj Atölyesi faaliyete başladı. Gemlik Belediyesi engelli bireylerin sosyal hayata katılmasına yardımcı olurken istihdam edilmesini sağlayacak önemli sosyal projelerinden Engelsiz Montaj Atölyesi'nin açılışını gerçekleştirdi. Atölyedeki ilk çalışmaya Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan, Belediye Başkan Yardımcısı Zeynep Akış Serintürk, Sosyal Yardım İşleri Müdürü Bukle Erman'la personel ve engelli aileleri katıldı. Sağlık tedbirleri kapsamında ateşleri ölçülüp H E S kodları sorgulanarak Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne giriş yapan engelli bireyler, uzman eğitimciler Gizem Sertkaya ve Özlem Kılıç rehberliğinde elektrik sistemleri üretiminde kullanılan basit parçaların montajına başladılar. Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan, montaj atölyesine gerçekleştirdiği ziyarette çalışanlarla bizzat ilgilendi. Çalışmalar hakkında bilgi alan Sertaslan, Engelsiz Montaj Atölyesi'nin Gemlik'te istihdama katkı sağlayacağını söyledi.